Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Togg'un yeni satışa çıkan modeli T on F'nin ilk teslimatı yapıldı.
Sayın Cumhurbaşkanım, şeyde Almanya'da ilk dikkati çeken boydan boya bir ekranın olması, rakip firmalarda daha yeni yeni çıkıyor. Biz onu iki buçuk senedir kullanıyoruz. Artı T on F'imiz
TOGG Yönetim Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a otomobili Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde teslim etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan plakasına Cumhurbaşkanlığı forsu takılan Togg'un mavi renkli yeni modeliyle test sürüşü yaparken araç hakkında bilgi aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a test sürüşünün ardından Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve TOGG Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı tarafından ilk teslimatı yapıldı. TOGG T on F'nin ilk teslim töreninde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran da hazır bulundu.
dönüyor demiştiniz. Neredeyse etrafına dönebiliyoruz. Bu eğlence ve e, navigasyon sistemleriyle ilgili hepsi bizim kontrolümüzde. İkincisi de T on F ile beraber hayata geçirdiğimiz Sayın Cumhurbaşkanım, aracın üzerindeki araç e, sensörleri ve e, tüm hareketliliğini kontrol ede-, edebilen ve araç gövdesi ana kom-, e, bilgisayarı tabir ettiğimiz bir bilgisayar. Bundan sonraki aşaması zaten artık merkezi bilgisayar. Bunu da baktığımız zaman Avrupa'da bizim gibi bu kadar, e, hem hızlı hem de kapsamlı olarak, e, hayata geçirmiş henüz bir şirket yok.
Bu hafta satışa çıkıyor artık efendim. Satışa başlayacaklar inşallah.
Evet, hayırlı olsun efendim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.